Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Arknights'te F C sekiz haritasını deneyeceğiz. Şimdi bu map'i aslında altı yedi kere falan denedim ve cidden yapamıyorum. O yüzden dedim ki madem bu kadar zor bir map, biraz yine bir videoda deneyelim. Arkadaşlar şu anda saat on buçuk ve şöyle bir takımla başlıyoruz. Yine her zamanki gibi ilk denememi size göstereceğim. Ardından kısa kısa başarısız olduğumuz denemeleri göstereceğim. En sonunda bitirdiğimiz ana kadar. En sonunda bitirdiğimiz ana kadar. Şimdi şöyle bir takım oluşturdum ama Project Red bir işe yaramıyor ne yazık ki. Onun yerine Eunectes alabiliriz. Bu arada Eunectes bu boss'a stun atabiliyor mu? Büyük ihtimal atamıyordur ya. Bu boss arkadaşlar bilmeyenler için ikinci aşamada, doğrusu ben de anlamadım da bir şekilde çok uzun süre ölümsüz kalabiliyor. O sırada bütün karakterlerimi öldürdü hep. O ölümsüz kaldığı aşamada bakalım bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağız. Ha, şunu yapabiliriz. En mantıklısı. Mediklerden ben şöyle Nightingale'i alayım. Nightingale biliyorsunuz Ars Damage'i daha fazla iyileştiriyor. Belki bizi o kurtarabilir. Onun dışında taktiğimiz şu. Sol kısımda Zima'yı ve ondan sonra Reed'i kullanacağız. Bunlar arkadaşlar sol kısımdan gelen askerleri dolduracak. Ve bir yerden sonra solda çok fazla asker birikiyor ya, hem de cesetleri de olduğu için görünmez biliyorsunuz. Yani Zima'nın tanklayamayacağı kadar düşman oluyor ve görünmez oluyorlar. O zaman oraya Silver Ash'i de ekleyeceğiz. Silver Ash alan hasarıyla bütün askerleri temizleyecek. Sonrasında Boss'la da Amiya, Kal'tsit ve büyük ihtimal Surtr savaşacak. Yani belki Gavial'i de kullanabiliriz. Boss'un ilk aşamasını geçmek çok kolay. Yani Texas'la da öldürebiliyorum, Surtur'la vesaire de öldürebiliyorsunuz ama ikinci aşaması nedense aşırı uzun bir süre ölümsüz bir şekilde kalıyor. Neyse bakalım bir şeyleri deneyeceğiz artık. Şimdi Zima'yı şöyle bir yerleştirelim.
戦いを避けられないというのなら、私も自分の弱さから目をそらさない。
Sonra Seyilç'i şuraya koyacağım. Seyilç'i sonradan çekeceğiz. Sadece D P bassın diye var. Reed hazır mısın? Heh.
どうか。勝利か死かだ。
Şimdi Texas şurayı temizlesin.
何も
Biraz daha erkenden aslında Texas'ı koymam lazımdı da.
片付ければ楽に終わる。
İki hızlı olduğumuzu unuttum. Neyse. Ee, ne yapabiliriz şimdi?
命令を死が崩れていくのを感じる。
Şuradan birazdan boss gelecek. Boss'u durdurmak için de aslında Eunectes'le boss'u durdurmaya çalışabiliriz. Şurada. Bir deneyelim bakalım.
私に合わせる者がいれば効率が上がる。
Biliyorsunuz her zamanki boss'ta, boss sorunlarımızı Eunectes çözüyor.
何も起きていない。
Belki bugün de boss çözer.
指定の位置に向かう。
Şimdi buradan gelenleri durdurmak için de kimi koyalım? Gavial'i koyabiliriz. Aynen Gavial'i koyalım.
他のところはお前らに任せた。私がダブリンだ。
Nightingale şuraya.
戦場。やって言ってんじゃね
Şuna odaklanması lazımdı bunların ama nedense Nightingale'e vurdu. Heh, tamam.
命令を想像したことある。この力、どうか受け止めてください。
Güzel. Eunectes'e tek atamadı.
私に出会ったのは運の尽きだ。
Hmm. Kaltis'i de aslında Eunectes'i iyileştirebiliyormuş buradan. Kaltis'i de kullanalım.
私に続け。
<laughs> Kaltis'i doktor olarak kullanmak da bayağı nadir bir şey ama.
私に行かせてもらおう。
Tamam. Şu anda boss'un saldırısında olduğu için skill'ini açamıyoruz. Tamam, çok önemli değil.
指定の位置に向かう。
Silver Ash'i şöyle yerleştirelim.
身を焦がす苦しみはほんの一瞬。
Tamam, burada böyle uzun süre oyalayabileceğiz galiba ya. Sadece bu arkadaş geliyor. Onu durduracak birisi lazım. Ee, Zima'yı çekebiliriz. Dur dur, sen kesersin onu.
子供たちの悲鳴が聞こえるし。
Tamam. Eunectes burada güzel oldu ya. Ebediyen oyalayabilir onu.
私に指図 するな。
Tamam, şimdi Surtur'u çekelim.
私に指図するな。
Hem cooldown da olsun bu şekilde. Hem de biraz düşünelim bu sırada. Bu arada bu boss kendini iyileştirebiliyor galiba. Çünkü bakayım. Canı doluyor gibi geldi de tamam, dolmuyormuş. Şuradaki çizgi artıyormuş gibi geldi bir an. Hmm. Şimdi burayı yine ikisi halleder. Buradan topçular gelecek. Onlar sıkıntı. Ee, Monster Monster'ı kullanmayalım. Şimdi boss boss'u arkadaşlar öldürdüğümüzde buradaki bütün çalılar yanacak. O yüzden Reed vesaire ölebilir. Onlar için yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok açıkçası.
命令を。
Bir kere Seyirci çekelim. Şöyle bir mudroğu koyalım.
自分のための戦いを。
Sonra Amiya'yı koysak. Hmm. Amiya'yı koyacak bir yer de yok. Neyse dur şöyle yapalım. Önce şu boss'u bir indirelim Texas'la.
ここでは何も起きていない。
Eunectes'in yeteneğini kullanmayacağım. Boss ikinci aşamaya geçtiği zaman kullanalım.
Nightingale'in yeteneği de dolmuş olsun. Yakma hasarında öle- ölecekmiş gibi hissediyorum çünkü ya.
指定の位置に向かう。
Bu arada arkadaşlar Ami'yi mutlaka bir köşeye koyacağım. En kötü mediklerin hani heal'ını arttırır. Eunectes'in savunmasını, saldırısını arttırır.
私に出会ったのは運さっさと片付ければ楽に終わる。
Burayı bir halledelim de. Tamam. Şimdi Amiya. Şurada dur sen.
チェンさんの剣術がこの剣を流れています。
Aslında Amiya'yı şimdi koyduk ama buradan topçular gelmeyecek mi?
誰のこと、この力、どうか受け止めてください。
何か考えがな。己が存在を自らに。
お前たちの命に火種を。
Lead ölme Lead.
この剣が復讐、あなた の力、アーツも切り。
Hatta şunu da basalım. Tamam, şimdi Eunectes'in yeteneğini kullanma zamanı. Boss'un canı gözükmüyor ya. Canı gidiyor mu gitmiyor mu hiçbir fikrim yok. Ama Eunectes'in en azından bu yeteneğiyle ölmez bari. Tamam, Reed de alevi söndürebildi. Gabriel rahat.
線の穴は私 が埋める。
Gabriel'i zorlamaya gerek yok. Boss öleceksin mi? Alo. Canını göremiyoruz. Hiçbir şeyini göremiyoruz. Neden bu boss ölümsüz ya? Hızlandırdım ama.
いつでも
Stunladı bir de. Oh. Doğru, şey bitti. Eunectes'in skill'i bitti.
こちら。
Şimdi şöyle yapalım. Ami'yi geri çekelim. Texas'ı koyayım.
何も起きたいな。
Belki boss Texas'a saldırır.
天こっち向きやがれ。
Eunectes'in biraz gücünü toplayacak zaman olması lazım ya.
お 前た ちの命に火種をまいた。
Oo, burada birikmişler. Heh, boss yarı canda, tamam.
指定の位置に向かう。
Onu çekmeyelim. Lütfen değil ölmesin. Mediğim yok orada kardeşim, bak lütfen. Bu arada bu yavaş yavaş geldiğine göre bu da güçlü bir şey.
いつでも行ける。噛みついたぞ。
Tamam. Eunectes yaşıyor. Tek sorun ee, orada mediğimiz kimdi? Medik öldü. Texas'ı boş ver.
片付け。
Dur dur sen de gel.
行くよ。
Belki hızlı bir şekilde boss'u temizleyebilirsek. Hadi oğlum.
私に指 し逃げられると思うな。
İlk seferde bitirebilecek miyiz ya? Yine canı gitmiyor. Sen, sen niye canın gitmiyor kardeşim ya? Süper kahraman mısın yoksa gizlice?
まだ何も起きていない。
Silver Ash olacak.
Yok. Şu da aşırı güçlü. Belki Mudrock onu halletse de. Neyse. Biraz bekleyelim bakalım. Boss'un canı full değil. Mudrock eğer hayatta kalabilirse bir şeyler yapma ihtimalimiz var.
今日はどうした
Seyirci koysak. Koyalım, D P versin.
戦うのは私の使命。
Amiya hiçbir şey yapamaz oraya. Texas lazım.
連綿たる山々となれ。
Yeterince hasar vurmadılar.
私の剣が関所の影をまとう。君たちの 命は私が守る。
Hadi Reed. Tut orayı. Kurtar şunları.
私の声。
Ablam ablam bize ihanet etti ama ben sana güveniyorum.
ターゲット確認。想像したことある。友も故郷も二度と戻らなくなることを。
Hadi. Tamam, orası bitmek üzere.
最適な布陣を考えてくれ。
Heh. Şimdi cesetleri kaldı galiba sadece. Hadi.
あなたの考えもアーツに切り裂き。身を焦がす苦しみはほんの一瞬。
İki tane şey kaldı. Tamam, sadece bunlar kaldı. Dur. Beyler geri çekelim.
こちらアーミヤ。どこを目指すの？
Şimdi Eunectes koysak öleceksin direkt değil mi? Ama koymaktan başka çarem yok.
居 合わせる者がいれば。命を奪うようなことはいたしません。大地こそが我が。
Şunu şuraya koyayım, belki bir skill atıyorsa ona gider. Hadi. Çok yakınızdan ilk seferde yapacak mıyız? Bak ilk defa rekora falan koşarız herhalde. Nightingale göster kendini. Şu Nightingale var ya, ben de çeksin arkadaşlar, aldığım gün şey eltik yapacağım ya. Heh, Eunectes'in skill'i de olmak üzere de boss skill atmış. Hadi Eunectes.
一緒に行かせてもらおう。よくだよ。祝う。
Ben Eunectes'e ne?
立ち噛みついたぞ。
Ah yapma be.
行くよ。
Tam yeteneğiydi. Aa, robota biniyordu ya.
言われなくてもわレーバティ。
Tamam. Heh. Tur tur halletti. Ben Eunectes'e ne tier vermiştim acaba ya?
これで静かに。
持ってくれるの。
Ya bazen ar- arkadaşlar o kadar çok boss da bizi taşıdı ki böyle S S S S diyesim var, böyle beş S falan. Uf. İlk seferde kazandık, bir rekora koştuk valla. Normalde böyle başladığımız zaman biliyorsun bir buçuk iki saatten önce bitmez. Neyse arkadaşlar, ben bu hikayeyi okuyacağım. O yüzden hani bitiş kısmını göstermiyorum size. Bu hikayeyi bayağı sevdim çünkü. İzleyen herkese teşekkürler. Bir de X stage'leri var. Bakalım X stage'leri hiç yapabilecek miyim? Eğer yapabilirsem artık büyük ihtimal onda bir kaos yaşarız. Siz videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.